Bugün sizlerle Minecraft'ta ejderha çıkartımını öğreneceğiz. İlk önce bir dünya oluşturalım. Dünyaya girelim. Aslında çok kolay bir yol. Ben bir tane çıkartmıştım önceden. Arkadaşlar, buraya giriyoruz. Klavyeyi seçiyoruz. Eğik çizgi kullanacağız. Eğik çizgi. Şöyle alttan tire. Böyle yazdıktan sonra arkadaşlar gönder. Çıktı. Arkadaşlar, bu ejderhayı, bu dragonu şurada gördüğünüz gibi yaylı tüfekle öldürebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.